Böbrek sorunlarıyla başlayalım isterseniz.
Böbrek yetmezliği.
Böbrek taşı, böbrek yetmezliği çok ciddi sorunlar bunlar.
Evet.
Ee, böbrek sorunları nedir İbrahim Bey?
Bugüne kadar işte böbrek yetmezliğini tetikleyen sebeplerin başında bakteri, virüs ve mantarlar geliyor deniyordu.
Hı hı.
Fakat haplar hiç e, dikkate alınmıyordu.
Kullandığımız ilaçlar.
Kullanılan kimyasal ilaçlar dikkate alınmıyordu veya çok önemsenmiyordu.
Hı hı.
Ben son beş altı yıldır sürekli takip ediyorum. Bize gelen kronik böbrek yetmezliği olan hastaların yüzde yetmişinin tansiyon hapı kullandığını, yüzde otuzunun diyabet veyahut da kolesterol hapı kullandığını gördüm.
Evet. Yüzde yetmişi tansiyon.
Yani yüzde yetmişi tansiyon hapı kullananlar da kronik böbrek yetmezliği sonra mutlaka çıkıyor. beş yıl, on yıl veya on beş yıl.
Yani tansiyon hapı kullanmayacak mıyız bu durumda?
Diyabet, tansiyon hapı kullananlarda böbrekler yavaş yavaş iflas ediyor. Çünkü bu toksik maddeyi böbrekler süzüyor.
Hı hı.
Böbreklerde birer milyondan iki milyon nefron sürekli bir toksik zehirli maddeyle temas halinde.
Evet.
Ne oluyor? Zamanla yavaş yavaş tahrip ediyor, bitiriyor, eritiyor yavaş yavaş.
Böbrekleri çürütüyor.
Vatandaş diyor ki ya bir tane hap alsam ne olacak ki?
O bir tane hap zamanla zamanla
O bir tane hap bir gün alsa problem değil. İki gün alsa yine problem değil.
ama sürekli kullanmak zorunda olanlar var.
on yıl kullanırsa ne olur? Böbrekleri çürütüyor, karaciğer yağlanmasına sebep oluyor, pankreas yağlanmasına sebep oluyor.
Evet.
Zaten tansiyon hapı kullanmaya başladığı zaman kişi otomatik diğer hastalıkları tetikliyor.
Ama belli bir yaştan sonra da kullanmamız gerekiyor. Çünkü birçok kişide belli bir yaştan sonra e, yüksek tansiyon, tansiyon sorunu ortaya çıkıyor.
E çıkıyor. Yani kökten çözerseniz problemi çıkmaz.
Bunu nasıl çözeceğiz peki hocam?
Nasıl çözeceğiz? Şimdi bağırsaklardan gelen toksik maddeyi karaciğer arıtamıyor. Bağırsaklar bataklık gibi oluyor.
Evet.
İlaç kullandığı zaman antibiyotik, antidepresan, antihistaminik vesaire, bu kimyasal ilaçlar bağırsaktaki faydalı bakteriyi yok ediyor. Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalıyor. Zararlı bakteri ve mantarların üretmiş olduğu toksik madde emilerek karaciğere geliyor. Karaciğer arıtma tesisi gibi.
Karaciğere zarar veriyor. Arıtma tesisi, evet.
Arıtmaya çalışıyor, arıtamıyor. Zamanla yoruluyor, yağlanıyor. Karaciğer yağlanırsa birçok enzimin kalitesi düşer. Sindirim anormallikleri, yetersizlikleri başlar. Ve kanda dolaşan toksik madde hangi organa depolanırsa orada problem çıkar. Yani bütün problemlerin kaynağı bağırsakla ilaç kullanmaktan kaynaklanır.
Başta ilaç kullanmak, sonra bağırsaklardaki mantarlar.
İlaç kullan, kimyasal ilaç kullanmak. Bağırsaklara mantar yerleşir. Mantarların üretmiş olduğu toksik madde karaciğer yağlanmasına, karaciğer yağlanırsa pankreas yağlanır, böbrek yağlanır, kalp damar yağlanması.
Peki bunlar böbrekte ne tür sorunlara yol açıyor, açıyor hocam?
İşte bu özellikle tansiyon hapları, kolesterol, efendim trigliserit hapları veyahut da diyabet hapları ne yapıyor? Böbrekleri yavaş yavaş iflas ettiriyor.
Yüzde doksan dokuz böbrek yetmezliğinin sebebi kimyasal ilaç kullanmaktan kaynaklanır.
Böbrek yetmezliğine yol açıyor. Evet, peki hocam böbrek taşı.
Yüzde doksan dokuz.
Böbrek taşı neden oluşuyor?
Ha, böbrek taşı. Ya, bu vücut kendisi yapıyor. Yanlış beslenme nedeniyle vücut taşları eritemiyor. Yani oksalat denen taşlar oluşuyor.
Mesela iyi yıkanmamış bir ıspanak, e, ıspanakta kum oluyor biliyorsunuz. Sebzeleri iyi yıkamadığınız zaman biz böyle biliyoruz halk arasında.
Aa, yok. Sebzelerdeki, meyvelerdeki taşlar onlar önemli değil. Onlar bağırsaktan çıkar atar onu. Emilmiyor ki, içeri geçmiyor ki.
Geçmiyor yani. Ve halk arasında böyle biliniyor.
Hayır hayır. Hayır, o yanlış bir.
Sebzelerini iyi yıka deniliyor.
O böbreğe zarar verir. Böbrek uğraşmaz o. Bağırsaklardan atılır. Yani sebzeyle meyveyle alınan taş, kum vesaire bunlar böbreklere zarar veremez.
Peki nasıl oluyor bunlar? Böbrekteki kum, taş. Çok çünkü ağrılı e, bir hastalık.
Kandaki asit oranı yükselirse, kandaki asit oranı yükselmesi asidoz ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bu asidi bünyemiz dengeleyemiyor. Zamanla aşırı yanlış beslenmeden böbreklerde taş oluşumuna sebep oluyor.
Bu da böbreklerde taş oluşumuna sebep oluyor.
Böbreklerdeki taşa karşı bizim çok özel bir böbrek çayımız var.
Nedir hocam?
Birleşiminde
Onu bir gösterebilir miyiz?
evet. Şimdi mesela altın başak otu.
Altın başak otu.
Altın başak otunu Türkiye'de sadece bir kişi yetiştiriyor.
Sadece bir kişi Türkiye'de.
Sadece bir kişi, Türkiye'de bilinmiyor. Altın başak otu dendiğinde mesela Mısır çarşısına gidin. Deyin ki altın başak otu istiyorum. Yüzde doksanı size altın otu verir.
Altın otu. Bundan çok daha farklı, değil mi?
Altın otu tabii, altın otunun hiçbir özelliği yok. Yani belki vardır da biraz hafif karaciğeri etkili ama altın başak otu böbrek ve mesanedeki taş, kum, iltihap, cerahat, kist.
Bu böyle bir şey.
Yani böbrekleri için bu dünyada en etkili bitki.
Evet.
Altın başak otuyla ilgili klinik araştırmaları yapılmış, belgelenmiş etkisi. Dünyada en etkili bitki. Fakat bir yan tesiri var. Nedir?
Nedir?
Çok yoğun iltihap çözücü. Bunu tek başına kullanırsa kişi kaşıntı başlar. Kaşıdığı yerler böyle arı sokmuş gibi veya kaynar su dökmüş gibi kabarır.
Kabarır. Peki neyle kullanacağız bunu?
İşte bu nedenle biz bunu ısırgan otu, ayra kökü, civan perçeme otu, at kuyruğu otu gibi altı yedi çeşit bitkiyle özel bir karışım hazırladık. Yani rastgele bitki kullanılmaz. Kullanırsa bu sefer kaşıntıdan rahat edemez.
Bu tüm bitkiler için geçerli değil mi hocam? Rastgele e, aslında kullanmamız, kullanmamamız gerekiyor.
Elbette yani. Şimdi mesela biz böbrekteki kisti eritmek için veya vücuttaki kist, miyom, nodül, yağ bezi, tümörü eritici çok özel bir ürünümüz var. İksir. İksirin birleşiminde on dokuz çeşit bitki var.
Hı hı.
E, limon suyu, sirke, sarımsak, zencefil, zerdeçal. Zerdeçal her türlü kist, miyom, nodül, tümörü eritici.
Hocam koklayabilir miyim?
Zerdeçal.
Zerdeçöp açabilirsiniz.
Açabilirim.
Biraz sarımsak kokulu bu. Her türlü bayanların mesela gözüken yumurtalıklardaki kisti eritir üç dört ayda.
Çok merak ettim de kokusunu. Hı hı. Yok, kötü kokmuyor. Gayet güzel.
Veyahut da rahimde oluşan miyomu eritir. Ameliyatı gerek yok. Kullanan, hatta bizde böyle bir hanımefendi de on bir santim kist vardı. beş ayda eritti. on bir santim.
Evet.
Kötü huylu, yani kanserojen.
Kötü huylu.
Kanserli hücre sayısı iki bin üç yüzü bulmuştu. üç ay kullandıktan sonra S A'sı yetmiş altıya düştü. Bu ürünü kullandıktan sonra.
Üç ay boyunca günde ne kadar kullandı hocam?
Önce tabii böyle ağır vakalarda dozajı artırmak gerekiyor. Günde üç dört defa bir fincan içilebilir.
Hı hı.
Fakat ilk etapta kişi iksiri kullanmaya başladığında mesela direkt bundan günde üç dört defa bir fincan içse çok yoğun iltihap çözücü.
Yanında farklı bir ürün daha tavsiye ediyorsunuz.
Yani damarların iç yüzündeki bütün plakları çözücü, ara dokulardaki bütün cerahat curufu çözücü.
Hı hı.
Böbrekler kanda dolaşan artık maddeyi süzmekte zorlanır, baş ağrısı yapar. Bu nedenle yeni başlayan kişi ağır rahatsızlıklarda, çok ağır hastalıklarda bir yemek kaşığıyla başlayacak. Günde üç dört defa bir yemek kaşığı, sonra iki yemek kaşığı, sonra üç yemek kaşığı.
Yani bünyeyi alıştıra alıştıra.
Alıştıra alıştıra. Çünkü <clears throat> direkt olarak kişi bundan günde üç dört defa bir fincan içerse çok yoğun iltihap çözücü. Vücuttaki dokulardaki, ara dokudaki bütün pislikleri çözer. Kalp damarlarını temizler, beyin lobları arasındaki plakları çözer vesaire. Bünye de bunu temizleyip aratamaz. Kandaki cerahat, cüruf, iltihap vesaire toksik madde oranı aşırı yükselirse hafif baş ağrısı yapar.
Hı hı.
Yan, yan tesiri yok fakat baş ağrısı yapar.
Evet.
Bu nedenle dozajı yavaş yavaş artırmak gerekir. Bu çok çok konsantre bir ürün.
Siz evet yardımcı oluyorsunuz zaten kullanımıyla ilgili.
Çok konsantre. Yüzde yüz konsantre. Yani bunda bir mililitre su yok.
Evet.
Yani hiç su yok.
Hiç su yok ve tamamen doğal.
Tamamen konsantre. Çok konsantre olduğu için bir yemek kaşığıyla başlayıp sonra yavaş yavaş hastalığa, rahatsızlığa göre, kişiye göre, bünyeye göre kendini artırabilir kişi.
Artırabilir.
Mesela böbrekte kist var diyelim.
Evet.
Veya dama, böbrekteki damarlarda yağlanma, daralma, sertleşme nedeniyle yeterince kan akışı yok. Böbreklerin fonksiyonu yerine getiremiyor. Kısa sürede böbrekteki kistleri eritir. Yavaş yavaş.
Hı hı.
Evet. Eğer ki böbrekte de taş oluşmuşsa bizim çok özel bir çayımız var. Avokado yaprağı, altın başak otu, ısırgan otu, ayrı kökü gibi. Bu çay mesela Mehmet Bey diye bir beyefendi Antalya'da yaşıyor kendisi. Beş defa ameliyat olmuş. Böbreklerinde sürekli taş oluşur. Her seferinde ameliyat.
Çok kötü bir de ağrısı var hocam düşürürken.
Tabii.
on tane çocuk doğur daha rahat derler.
Hani o kadar büyür ki. Doğru, evet. Hani ondaki taş da öyle oluşuyor ki ceviz kadar oluyor kısa sürede üç dört ay. üç dört ayda bir ameliyat oluyor, sonra tekrar büyüyor, tekrar büyüyor.
üç dört ayda.
Ben dedim ki bunları kullan.
Hı hı.
Bir buçuk iki ay. Taş eridiği gibi bir daha da taş oluşmaz.
Bir buçuk iki ay kullandı.
Kullandığı zaman hem taş erir, bir daha da taş, taş oluşmaz.
E, mevcut olan taş eridi ve bir daha da taş oluşmadı.
Ceviz kadar taş olurdu bu vatandaşta. Hiçbir hastalık kalmadı. Tamamen eridi, yok oldu.
Daha sonraki zamanlarda da hocam e, tekrar oluşmuyor değil mi? Bıraktı iksiri içmeyi, kullanmayı, size gelmeyi bıraktı.
Hayır oluşmaz.
üç yıl sonra, beş yıl sonra tekrarlama olayı yok.
Hayır, hayır. Herhangi bir şey yok. Şimdi bizim elimizde buradaki gördükleriniz hep rapor. Mesela bu son rapor on dokuz yaşında bir kronik böbrek yetmezliği olan ve tedavi ettiğimiz insanların raporları bunlar.
Hı hı.
Bu elinizde gördüğünüz son yeni geldi elimize bir rapor. on dokuz yaşında bir genç kreatini yanında kanında e, kreatin oranı yavaş yavaş yükselmeye başlamış.
Gösterelim hocam. Şurada yeşille, sarıyla işaretli olan
Yani e, sarıyla işaretledik. Bu nereye gidiyor? Yavaş yavaş kronik böbrek yetmezliğine, eğer ki tedavi olmazsa ne olacak? Önce diyaliz, sonra böbrek nakline gidecek. Allah korusun.
böbrek nakline kadar varıyor. Bu hocam sonraki değerler değil mi?
Çok çok. Evet.
Sarıyla çizili olan.
Önceki değerler, sonraki değerler.
Şöyle gösterelim.
kırk gün içerisinde çok güzel gelişmeler oldu. Ee, idrar çıkışı yüzde otuz sekizden yüzde altmış sekize yükseldi. kırk gün içerisinde. Yani böbreklerin fonksiyonu yüzde yüz arttı.
Aslında sizinle birlikte e, çok ciddi bir sağlık sorunundan da kurtulmuş oldu.
Yüzde yüz.
Çünkü e, birçok insan şu an böbrek nakli için sırada bekliyor.
Tabii tabii.
Hem e, acı çekiyorlar.
Allah korusun tabii. Yani on dokuz yaşında eğer ki bu ürünleri kullanmamış olsa diyalize girecek bir, yani bir yıl sonra en geç.
Evet.
Yani sonra ilaç kullanacak. Çeşit çeşit. Allah korusun böbrek nakline gidecek.
Allah korusun.
Sonra böbrek nakli böbrek vücuda uymadığı için onu baskılamak için on on beş çeşit ilaç kullanmak zorunda kalacak.
Maalesef.
Yani on yaşında böbrek yetmezliğine.
Ve gencecik e, bir insan.
Mesela burada bir genç, bu da Almanya'dan e, protein kaçağı var. Bu da annesinin yazısı. Almanca bu tabii ki bu. Rapor Almanca.
Hı hı.
Kronik böbrek yetmezliğine yakalanmış. Bizim ürünleri kullandıktan altı hafta sonra annesi teşekkür yazısı gönderdi. Allah sizden razı olsun. Ee, değerleri normala döndü.
Gerçekten hocam birçok birçok kişiye e, derman olacak ürünler ürettiniz.
Almanca. Ra- rapor Almanca da bu yazı annesinin yazısı Türkçe.
Peki hocam e, böbrek sorunları dedik, bunları işledik. Şimdi